Arkadaşlar video başında görmüş olduğunuz gibi bugün tüm Bedwars modlarını oynayacağız. Hemen yan takıma doğru ilerleyelim. Bu arada texture pack'i bayağı bir soran arkadaş olacak. Yorumlara büyük ihtimal yazarım ismini veyahut da Discord sunucuma bırakırım. Ama içeride mi bekleyeceksin iki saat? Gel bakayım buraya. Hani beklemene değdi mi kanka? Hemen kırmam lazım. Kıramayacağım büyük ihtimal ya. Kırdım kırdım tamam kırdım. Gel gel. Heh. Ayık ol. Oğlum ne yapıyor bu adam, manyak deli. Bu kadar yükselmene ne gerek vardı şimdi senin? Turkuaz alışveriş yerine mi girdi? Yok, geliyor bana doğru, tamam. Gel bakayım. Bir dakika, sana şöyle bir yandan. Yerim çok kötü şu an. Tamam, aldık aldık, çok güzel. Blok makrosu mu? Zaten videodayım zaten. Gören <laughs> görüyor beni arkadaşlar. He, kırmızı da turkuazı kırmış ya. Keşke ben kırsaydım. Beni görmedi değil mi? Kafasını atlarsam ne olur? Şöyle kafasını atlayalım şu arkadaşın. Atlayamadık ama olsun. Sıra sende dostum. Gel. Gel. Gel gel, blok makrosunu kapadım, gel. Gel gel. He? Ya ulan yazıklar olsun, beni kırdı ya. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Belki salarım kızsın diye.
Senin kafanı s**.
Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden tam gazla devam ediyoruz. İkili girdim bu sefer. İlk part biraz aksilik yaşadım başta ama. Bir dakika. Bir şöyle. Oğlum şansını var ya senin. Ha, ha düştü mü o çocuk? Düşmüş, tamam. Kırar mıyım? O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar, izleyin. Bloğu önüne koyuyoruz. Lan. Adamın interneti yok. Neyse bir dakika. Aa, kankası doğacak mı? Ha, lobulemiş zaten adam. Şu bloğu ben bir alayım. Heh. Bir dakika, ölmeyeceğim. Ama ölmeyeceğim! Arkadaşlar sizlere bir şey sormak istiyorum. Ben Skywars falan atsam izler misiniz? Onu yorumlarda belirtin. Buranı, bura kimin base'i? Ha, turuncununmuş, tamam. Bu arada bir sarı ile mor kaldı. Sarı buradaymış, tamam. Sarıyı hemen kıralım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Bir dakika, ben şöyle bir az yükseleyim. Ananı satayım, buradaymış. Seni görmedik be dostum. Seni görmezden mi geldim ben şimdi? Arkadaşlar sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Bizim şimdi bir dershanede bir deneme sınavı oluyor, tamam mı? Ona göre sınıflar şekilleniyor. Bizim sınıfta da biri var. <laughs> O sınava girmiş, tamam mı? Ondan sonra da o, o listede kaydetmemişler. Hocaya da söyledi. Hocam benim puanım bu kadar değil, ben üst sınıfta olamam falan filan tarzında bir şeyler söyledi. Ondan sonra da <laughs> sonra arkadaşlar hoca, hoca da şey diyor. O kadar o kadar düşmüşsün ki sana sınıf bulamadılar. <laughs> Ama o yerinde güzeldi arkadaşlar şimdi. Ne haber dostum böyle? Ya bak benim kilime bak. Benim daldığım adama karışmayacaksın. Bak şu... Ha tamam, bana geldi ki. Aptal bir de nasıl çalmaya çalışıyor köpek. Babasının kili sanki. Oğlum bunların betleri niye apaçık ortada? Bir dakika, üzümü niye bağını sorma kardeşim. Mavi... Aa, bunlar kırıkmış zaten. Bir dakika şöyle yapalım. Ulan seni... Oğlum manyak bunlar. Yemin ediyorum deli bunlar. Şşş.
Şşş. Dur dur dur, alacağım ikisini. Öl. Tamam, çok güzel. Aynı şeyi düşünmek istemeyiz bro, değil mi? Ben de ateş topu, ben ateş topu almamış mıydım? Almamışım. Vay anasını. Ben aldım diye hatırlıyordum ama almamışım aga. Arkadaşlar keyifler nasıl? Nasılsınız? İyi misiniz? Onu yorumlarda belirtin. Benim sandalyede bak, çıkarda sese bak. Ben speed bridge yapmayı yeni öğrendim. Düşersem özür dilerim. Yok ya, bir şey olmaz. He bu arada ben yatağı kaplarım. Aa kız lan. Zeynep sağ. Lan takmadı beni. Lan sarı. Patlatırım o zarı. Gel buraya dostum. Sen bir düş şöyle. Oğlum ok kim aldı lan? Biri ok almış bana, beni okluyor. Hayır. Sekmem ki. Şöyle yapalım. Kırar mıyım bede? Gir- girdim bede. Çok rahat girdim. Ama yok kalmadı ya. Bir dakika. Ya! Lan mavi geldi. Siz ayakta mı uyuyorsunuz? Cık. Abi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Ne yap Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ya bak nereye kaçıyorsun Allah aşkına ya? Abi deli olacağım, şu takımsız girdiğim zaman ben bir çıldırıyorum ya. Vallahi bak sinir sinirlerim oynuyor. Lan gelmişsin o kadar, <laughs> neyine kaçıyorsun? Kanka daha daha beter sıkıştın. Biliyor musun? Düş. Bir dakika, o beni görmedi galiba. Düş şöyle. Heh. Bunlar beni görmedi ha. Biliyorum. Ya za za. Al işte kırıldık. Ölürsem de atacağım ya. Vallahi uğraşamam. Hepsi de bana bakıyor ya. Gel sen de. Heh. Kırar mıyım arkadaşlar? Kırarım herhalde. Kırdık. Kırdım. Ama bloğum yok. Ben nasıl kaçacağım? Üstüme çekersem alırım bence bunu. Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Lütfen. Ölmeyeceğim. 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 Hayır! Lan! Ah! Hayır ya! Neyse arkadaşlar, umurumda değil valla. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için aşağı taraftan sizler ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.